Hepinize günaydınlar, mutlu günler diliyorum. Bir sabah, pazar sabahı videomu başlatıyorum. Şöyle bol limonlu suyumla güne başlıyorum. Şimdi birazdan kahvaltı hazırlığına başlayacağım. Ama öncesinde yeni çaycımı açacağız birlikte. Onu temizleyip yerleştireceğim ve çayı onda demleyeceğiz. Bakalım nasıl olacak çay. Pazar sabahına şöyle lezzetli bir çay demlemek istiyorum. Şimdi ben suyumu içiyorum. Çaycının kutusunu kaptığım gibi <laughs> geliyorum mutfağa. Saniyeler sonra görüşürüz. Ve kutuyla geldim. Şimdi açacağız birlikte. Bu arada bayağı zaman oluyor. Benim çaycım bozuldu. Ne zamandır bakıyordum. Bir çaycı almak istiyordum. Karar veremiyordum. Hatta bir tane sipariş etmiştim. Geldi ve hani çok beğenmedim. Görseldeki kadar güzel değildi. İade etmiştim. İyi ki de iade etmişim. Şu an bu çok içime sindi. Çünkü aynı zamanda filtre kahve makinesi, aynı zamanda çaycı. Her ikisini de yapabiliyor olmak güzel. Ayrıca bir cihaz almama gerek yok. Şöyle tüm parçalarına bakıyoruz. Ve kettle'ı, bakır rengi. Çok güzelmiş rengi gerçekten de. Siyah ve bakır hoş. Hoşuma gitti. Ama ilk almadan önce şey düşünmüştüm. Kahve köşeme yakışmayacak ve uyumlu olmayacak gibi düşünmüştüm ama ocak ve davlumbazımla uyumlu aslında. Böyle parçalarını gösteriyorum şimdi size. Bu da küçük demliği.
Şunları şöyle açalım.
Siz de seviyor musunuz böyle bir şeylerin bu yeni etiketlerini çıkartmayı?
Şöyle kaldıralım.
Çok keyifli değil mi? Parçalarına bakmaya devam ediyoruz. Şimdi filtre kahve haznesini çıkarttım. Bunun cam olması çok iyi bence. Çok hoşuma gitti cam olması. Bu ise çay filtresi. Bu da çelik. İncecik delikleri var, görünüyor mu bilmiyorum ama. Burada şeyi söylüyorum. Bu köşeye mi koysam nasıl olur? Ve ocakla uyumlu olur bence. Gayet de hoş olur. Davlumbazla da gayet uyumlu. Az önce söylediğim gibi. Kahve köşemle <laughs> uyumlu olmayacak. Bir düşünmüştüm koyabilirim belki diye ama yok. Ocak yanı gayet hoş olacak bence. Hemen burayı boşaltıyorum.
Nasıl tozlanmış güzelce, şimdi temizleyelim. Buraları size hızlandıracağım. Oh, mis gibi ovalamış olduk buraları. Hemen bu aracımı da siliyorum. Ve sonra çaycımı bu köşeye tam yerleştiriyorum. Bakın bu şekilde oldu. Arkasına da hemen o tahtayı bıraktım. O köşe boşluk çünkü hoş görünmedi. Oldu gibi. Hemen kaşıklığımı yanına bırakıyorum. Yine diğer tarafa da kahve ve çayı bırakacağım şimdi. Gayet tatlı oldu bence. Bakar mısınız? Siz de fikirlerinizi yazın lütfen bana. Ben beğendim, yakıştı, hoş oldu. Yani hani renginden dolayı tereddüt ediyordum ama gayet de oldu bence. İnşallah güzel günlerde kullanmak nasip olur. Hemen şimdi kahvaltı için suyumu koydum kettle'ına. Burada şeyler var. Bunlardan size bahsedeyim. Ayarları var. Kahve ve çay seçeneği. Hemen çayı seçiyorum. Az, orta ve çok şeklinde. Yine açık ve koyu şeklinde seçenekler var. Ve ilk denemeyi yapıyoruz. Bu arada sonradan bahsedecektim ama şimdi söyleyeyim. Gerçekten çok lezzetli oldu çay. Çok aromatik oldu ve ev mis gibi çay koktu. Kahvaltı hazırlığına başladım burada. Şimdi kendime sağlıklı bir omlet hazırlayacağım. Yulaflı, badem sütlü, chia tohumlu bir omlet. Gerçekten çok lezzetli, sağlıklı bir tarif arayışındaysanız kahvaltı için bunu tavsiye ediyorum sizlere. Sağlıklı beslendiğim bu süreçte ben süt ürünlerinden uzak duruyorum diyetisyenimin tavsiyesiyle. O yüzden bitkisel sütle yapıyorum. Ama tadı gerçekten çok güzel. Denerseniz lütfen yorumlarda fikirlerinizi benimle paylaşın. Şimdi chia tohumlarım birazcık şişsin. Onu kenara bıraktım. Onu beklerken hemen salatamı hazırlıyorum.
Çok azıcık zeytinyağıyla pişiriyorum kısık ateşte. Birazcık lor peyniri aldım. Avokadom, salatam ve omletim olacak. Bu arada lor peyniri son haftalarda yemeye başladım. Diyetimin ilk zamanlarında lor peyniri de yoktu. Ama süt ürünleri arasında en sağlıklısı kendisi. Burada yumurtamı çevirmeye çalışırken parçaladım. Her şey tamam. Şimdi ben bir güzel kahvaltı yapacağım. Kahvaltı sonrasında kahve köşemi düzenleyeceğiz sizinle birlikte. Birkaç saniye sonra görüşürüz. Kahve köşemi düzenleyeceğim dedim ama öncesinde bir kahve yapmak istedim kendime. Yine ara öğünde badem sütlü kahve içiyorum. Yanında kuru yemiş ve iki parça bitter çikolata. Kahvemi içtim ve geldim. Şimdi hızlıca buraları hızlandırıyorum size. Hızlıca kahve köşemi boşaltacağım ve temizleyeceğim. Hemen bu çiçeği aldım geldim. İlla bunu kahve köşesinde bir yere koymak istiyorum. Yerleştirmeye başladık bakalım. İlkten bu doğrama tahtalarımı, sunum tahtalarımı da buraya koyuyorum ama sonrasında kaldıracağım. Bir şeyler deniyorum burada. Bu ekmekliği aldım ama orada duruyor ama bir kere bile kullanmadım galiba. Değiştiriyorum bir şeylerin yerine.
Siz de benim gibi misiniz? Seviyor musunuz bir şeyleri değiştirmeyi? Ya da bazen bazı insanlar böyle bir şeyin düzenini kurar ve orası hep öyle kalsın ister. Ben galiba hiç öyle biri değilim. Bakın sonra bu demlik de buraya geldi. Çiçekler geldi. Havlu kağıt falan. Ama hiçbir içime sinmedi aslında. Bitmiş halini de çok sevmedim. Yakında yine buraya bir dizayn yaparız. Hemen alt kata geçtim. Hızlıca boşaltıyorum. Çok tozlanmış buralar. Güzelce sildim. O ahşap tepsiyi çıkarttım artık buradan. Daha böyle sadeleşti orası. O hemen soğan ve patates sepetim var. Yine marketten gelenleri yerleştiriyorum ve yerini alacağım. Unlarımı köşeye bırakıyorum ve küçük sepetimi de, vitaminlerimin olduğu küçük sepetimi de oraya bırakıyorum. Ve bitti galiba. Evet, son hali bu şekilde. Benim oğlumu gördünüz mü? Şuna bir bakın. <laughs> Bal surat. Şimdi bu tezgahı da son haline getiriyoruz. Burayı da çok sevdim. Çok tatlı oldu. Az önce söylediğim o sunum tahtalarını buraya getirdim. İlk o çiçeği koydum ama sonra hoşlanmadım ondan. Çok kalabalık gibi oldu. Onu oradan alacağım şimdi. Yanda duran mumu oraya bırakıyorum. Evet, son hali bu şekilde. Bu tezgahıma bayıldım. Değişik olmuş oldu. Değişiklik iyi geldi bana. Son düzenlemeler.
Sevdim. <laughs> Ve videomun da burada yavaş yavaş sonuna geldik aslında. Buraya kadar bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Güzel vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Bu çok kıymetli benim için. Lütfen videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.